Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz sürecini yakından takip ediyor. Trabzonspor'a inat Fenerbahçeli şehri diyen bilinen Rize'den çıkan ve çocukluğunda Fenerbahçeli olduğu belirtilen Barış Alper için futbol direktörü Devin Özek'e ayık ol uyarısında bulundu. Kendisi de aracılar vasıtasıyla menajeri Tuncay Maldan'la temas kurdu. 5 milyon euro fazla verecek direkt transfer sürecinin içine girip futbol ortamını germek istemeyen Ali Koç, Maldan'a aracılar vasıtasıyla, eğer Araplara bahsedilen rakama, 30 artı 5 milyon euro, verilecekse biz 5 milyon euro daha vermeye hazırız. Barış'a da 10 milyon euro dedi. Başkan Ali Koç, şikayet edildiği için UEFA'nın Galatasaray'ı Perşembe günü sorguya çekmesini fırsat olarak görüyor. Yunus Akgün'e de teklif gitti. Fenerbahçe daha önce Acun Ilıcalı vasıtasıyla Yunus Akgün'e de benzer bir mesaj gönderdi. İrfan Can Kahveci'nin sözleşmesinin yenilenme sürecinde milli oyuncuya, serbest kalma bedelin hazır, 14 milyon euro, istediğin maaşı da ödemeye hazırız. Tek yapman gereken evet demek şeklinde bir mesaj gönderildi. Ancak Yunus, Galatasaray'la sözleşme yeniledi. BENFICADANKEREM'yi de istediler. Fenerbahçe son dönemde Galatasaray'dan ayrılarak Benfica'ya giden Kerem Aktürkoğlu'nu da kovalıyor. Tam olarak transfer süreci kapanmasa da Portekiz ekibinin milli oyuncuyu Sarı Lacivertlilere karşı oynatarak erken bir transfer sürecinin önünü kapadı. Ayrıca Benfica, 20 ila 25 milyon euro aralığında Kerem'i satarsa yerini doldurma konusunda zorlanacağını da biliyor. Bu yüzden görüşmeler rafa kalktı.